Şimdi abi önce kartları biraz karıştıracağım. Bir tanesini al, bana gösterme. Ya da göreyim, sıkıntı değil. Zaten bulmaya odaklı bir şey değil bu. Herkes görsün. Kameraya da göster.
Gördünüz mü?
Karo 7.
Kartın karo 7. Bu kadar karttan karo 7'yi aldım.
Aynen. Tamam.
Ve imzalamanı istiyorum o kartı. İç tarafını imzala. Sana ait olduğu belli olsun abi.
Biraz sonra.
İyice çizersen fark etmez. İlla imza olmazsa. Şimdi karo 7 dünyada artık bir tane var çünkü senin imzan var abi. Sağ elimde dikkatli bak. Kartı kapatıp bükeceğim. Avucunu açmanı istiyorum abi. Sıkıca kapat. Kalem alayım. Ben diyene kadar açma.
Tamam.
Şimdi tekrar karıştıracağım abi.
Efendim? Buradayım ben. Buradayım. Geliyorum, geliyorum.
Son geçiyor. Karo 4 geldi bana da. Ben de bunu kendi imzamla imzalıyorum. Şimdi kartı hissediyor musun elinde?
Hissediyorum.
Karo 7 idi. Benimki de karo 4.
Evet. Kara 4.
Dikkatli bak abi. İmzaladın, katladık, eline koyduk. Benimki de burada. Ve sıkı tut elindekine, dikkatli bak. Elime bak abi. Avucunu aç.
Deme kara 4. Yok ebesinin.
Aç, kameraya göster.
<laughs> Yok artık.
Yok ebesinin herekesi diyelim, hörekesi diyelim.
<laughs>
Nasıl ya?
Alıp bakabilirsin.